Evet arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz günlerde Fethullahçı Basri Doğan'ın hakkımda oluşturduğu seksen iki sayfayı paylaşacağımı söylemiştim. Bugün on beş Temmuz Fethullahçı, militarist, faşist işgal darbesinin, başarısız işgal darbenin üçüncü yıl dönümündeyiz. Bu kapsamda Basri Doğan darbeden hemen sonra benim hakkımda seksen iki sayfalık yalan dosyayı oluşturdu ve Hollanda yetkililerine teslim etti. Hollanda yetkililerine teslim ederken benim için başka bir ülkenin, Türkiye'nin önemli bir kurumuna personel olarak çalışıyor. Önemli bir kurum için çalışıyor. Hollanda'da o kurumun istediği doğrultusunda hareket ediyorum. Hollanda'da o kurumun istediği doğrultuda eylemler gerçekleştiriyorum. Ve polise şu açıklamada bulunuyor. Bu şahıs özel bir kurumun personeli, özel yetiştirilmiş. T C konsoloslukları kendisine çok büyük saygı gösteriyor. Bu şahsın teknik ve fiziki takip edilmesi gerektiğini bildiriyor. yirmi dört Temmuz iki bin on altıdan günümüze kadar Hollanda sistemi tarafından takip ediyorum. Hem de didik didik ediliyorum. Çok şükür Fethullahçı, yalancı, yalan haber yazarı Basri Doğan'ın söylediği seksen iki sayfanın tamamının yalan olduğu Hollanda sistemi ve polisi tarafından tescillendi. İşte o dosyayı sizinle paylaşıyorum. Eminim ki siz de o kadar şok olacaksınız. Hoşçakalın. Evet değerli izleyiciler, Avrupa Türk Gazeteciler Cemiyeti Genel Başkanı Gazeteci Oğuzhan Kılıç'la birlikteyiz. iki bin on altıda yani Fethullahçı terör örgütünün darbe yaptığı haftada Zaman Gazetesi'nin muhabiri Basri Doğan hakkımızda bir suç duyurusunda bulunmuş. Kendisine yapılan saldırıların tamamının arkasında bizim olduğumuzu yalanını polise söylemiş. Ve yirmi dört Temmuz'da, yani darbeden hemen bir hafta sonra, on beş Temmuz'da darbe oluyor iki bin on altıda, yirmi dört Temmuz'da hakkımızda suç duyurusunda bulunuyor. Benim, benim ve Oğuzhan Kılıç Bey'in adı geçiyor, resimleri geçiyor. seksen iki sayfadan oluşan bir suç duyurusunda bulunuyor. Ee, burada olan bütün olumsuzlukları bizim yaptığımızı, yalanını söylüyor polise. Ve polise benim ve Oğuzhan Bey'in teknik ve fiziki takip edilmemiz gerektiğini söylüyor. Telefonlarımızın dinlenmesini, maillerimizin takip edilmesini, WhatsApp'ımızın, Facebook'umuzun, aklınıza gelen bütün dijital iletişimimizin takip edilmesini ve bizi fizikel de, yani nereden gittik, nereye geldik, kiminle görüştük, hepsinin takip edilmesini polise söylüyor. Şurada hepsi var. Ee, bugün Şubat ayındayız. iki bin on dokuzdayız. Fethullahçı Basri Doğan'ın suç duyurusunda bulunduktan günümüze kadar ne bir polisin e, gözaltısına uğradık, ne bir polisin telefon açıp bize arkadaşlar sizleri dinlemek istiyoruz denildi. Yani o tarihten suç duyurusu da bulundukları tarihten günümüze kadar Allah'a şükür bana hiçbir şey olmadı. Sadece Ocak ayında sende bir şey oraya girecektim aslında.
Ben de bir haber alamadım. Ben, ben de öyle bir haber alamadım.
Girelim oraya girmişken. Sende bir şey oldu mu? iki bin on altı, iki bin on altıdan günümüze kadar mesela te, polis telefon açtı mı senin bir fikirlerini almak istiyoruz.
Yok, ben böyle bir haber almadım.
Yani ve, ve senin açıklamanı istiyor veya senin ifadene başvurdu mu polis iki bin on altıdan günümüze kadar?
Ben polisten böyle bir davet almadım.
Davet almadın, çağrına bulunmadı, telefon açmadılar.
Böyle bir çağrıda bulunmadı polis hiç. Hı hı.
Bana da bir şey olmadı. Ben sadece e, on sekizin ilk ayında on Ocak'ta, on Ocak iki bin on sekizde e, Amsterdam Mahkemesi'ne çıktım. Yine bir Fethullahçı hakkımda suç duyurusunda bulunmuştu. O davayı Allah'a şükür kazandım. O davayı tek celsede kazandım. O davayı kazandığımda da zaten karşı tarafın avukatı o anda belirtti bana. Çünkü o anda kırk beş dakika gecikmeli geldim. E, mahkemenin binası önünde büyük bir inşaat vardı ve bu büyük bir e, trafiğe neden olmuştu. O trafik dolayısıyla kırk beş dakika gecikmeli geldim. Tabii haber vermiştim. E, bunun bir susturma, gazeteci susturma girişimi olduğunu, dolayısıyla mahkemenin beni beklemesi gerektiğini, benim de öz savunma hakkımı yapmam gerektiğini söyledim ve beni beklediler. kırk beş dakika girdim, özür diledim ve gerekçeyi anlattım. E, o kırk beş dakika gecikme esnasında mahkemeden sonra avukatla görüştüm. Karşı tarafın avukatıyla işte nasıl buldun falan. Hafifçe yaklaştı bana avukat. Gelmeseydin mahkemeyi kazanırdık dedi bana. Ben mahkemeyi ya, gelmeseydin kazanırdık dedi bana. Yani mahkemeyi kaybettiklerini o anda demiş oldu bana artık. Yani ben onu öyle kabul ettim. Zaten on dört gün sonra da, iki hafta sonra da mahkemeyi kazandığıma dair yine buna benzer büyük bir mektup eve aldım. Mahkeme masrafı da karşı tarafta kaldı. Fethullah Gülen'de kaldığını da söylüyordu gelen mektupta. Sadece öyle bir şey oldu. Mahkemelik sadece bir defa oldu. Ama bu davayla ilgili Fethullahçının bize karşı çok ağır iftiralarda bulunduğu, başka bir kuruma çalıştığımız iftirasında bulunacak kadar çukurlaşan ve kendine gazeteci diyen bu müptezelin iftiraları elinde kaldı. Polis tarafından sorguya alınmadık. Polis tarafından gözaltıya alınmadık. Ben de Oğuzhan Bey de az önce belirttiği gibi alınmadık. Sorgumuzun da bize sorular yöneltilmek üzere de polis tarafından çağrılmadık. O günden günümüze kadar ki zaten bu Fethullahçı hakkımızda suç duyurusu iftiralarda bulunacak kadar lağım çukuruna dönüşen kişi polise gidebilir ve sorabilir. Bunları sordunuz mu, araştırdınız mı, çağırdınız mı? Allah'a şükür aynı telefonu yıllardır kullanıyorum. iki bin on üç yılından günümüze kadar aynı telefonu, aynı numarayı kullanıyorum.
Değiştirmeye de niyetim yok. Herkes tarafından bilinen bir numara. Aynı numarayla da WhatsApp yazışması yapıyorum. Aynı numarayla da Facebook'um var. Aynı numarayla da Gmail'im var. E-mail'im de var. Hepsini aynı numaradan yapıyorum. Adresim de belli, yerim de belli, yurdum da belli. Polis tarafından biz gözaltına alınma gibi bir şey olmadı. Şimdi bayağı bir geniş bir giriş yaptık. Ama konu çok önemli. Konu çok önemli. seksen iki sayfa.
İlk defa.
Tabii yani Fethullahçı kumpas ilk defa kağıt üstüne dökülüyor.
Hayır, ilk defa bana. Yani, yani zaten davetiniz bunun üzerine oldu değil mi?
Tabii bu uzun süre
Ha.
bunun üzerineydi tabii. Bugün bir araya gelmemizin nedeni, ana nedeni bu. Dosyayı size teslim edeceğim bugün.
Yani o dediğin o resim de sembolik değil mi? Biraz onu yans istiyorsan yansıt yani o
Ta-, iki tane daha var. Bir iki tane daha var. Tabii bunun, bunu da yansıtmak lazım.
çok enteresan bir e,
Şunu da yansıtmakta fayda var. Benim adım, Oğuzhan Kılıç'ın adı ve resimimiz. Şöyle bir resim. Dosyanın içinde var.
yani ben işte biz selamlaşıyoruz bir faaliyet.
Biz selamlaşıyoruz. Bir kitap hediye ediyor bana. Bir faaliyetteyiz.
Hı hı.
Türkmenlerin soykırıma uğradığı bir faaliyetteyiz. Bana bir kitap takdim ediyorsunuz. O gün konuşmacı olarak gelmiştiniz.
Evet. Evet. Bu e, bu o bölgedeki lehçelerin bir e, analizi, bir dökümünün olduğu bir kitap.
Yan yana. Aynen. Türkmenlerin, Irak'taki Türkmenlerin konuşma dili, toprağı, e, yüz ölçümünü, Türkmen elinin haritasını anlatan bir kitap takdim ettiniz bana.
Evet.
Çok güzel bir kitap aslında. Faydalı bir kitaptı. O gün yan yana geldik, el ele verdik, bir resim çektik. Fethullahçı, e, sözüm ona gazeteci Basri Doğan suç duyurusunda bulunurken bizi böyle polise vermiş.
Evet. Lağım gazeteciliği yapan bir bir kişi.
Evet, şey tabii lağım gazeteciliği, iftirayı çok çok fazla şey yapan, çok fazla önem veren, yalan haberlere çok fazla değinen e, kişi bunu e, dosyaya koyuyor.
Evet.
Buna benzer bir iki tane daha resim var. E, seksen iki sayfadan oluşuyor. Kendisine hakaret eden, kendisine küfreden, kendisini tehdit eden herkesi bizimle linklendirmiş. Yani herkesin arkasında biz varız. Oysa bunlarla burada ismi geçen İstanbul'dan küfredenler var. Ee, Türkiye'nin farklı illerinden küfreden var. Hollanda'nın farklı illerinden küfreden var. Tehdit eden var. Tasvip edilmez yani tehdit falan. Kim olursa olsun. Küfürler gerek yok bunlara. Ee, eden insanların hepsini bizlerin yaptığını.
Yani bunları biz yaptırdık değil mi?
Bunları benle sen yaptırıyoruz. Oturuyoruz bütün gün insanlara diyoruz ki gidin bunlara küfredin, gidin bunlara hakaret edin.
Evet. Evet.
Polis de evet, evet.
Gidin bunları tehdit edin falan demişiz.
Polis de bunların hepsini takip almış. Bizleri de takip almış. Tabii o dönem ta, polise böyle bir karar şey veriyor. Böyle bir e, böyle bir şeyde bulunuyor. İstekte bulunuyor. Yani bu kişini, bu iki kişiyi Oğuzhan'la Eşref Kerküklü'yü yakından takip edin, dinleyin ve takip edin. Yani teknik takip ve fizik takip. Bu da yazıyor burada.
Öyle mi?
Evet. Ayrıca başka bir kuruma da çalıştığımız yazıyor.
Evet. Bunu da iddia ediyorlar.
Yani yaşından hiç utanmadı mı? Bu ağır iftiralarda bulunacak.
Hiç yüzün kızarmadı. Bunları hepsini, bütün bu iftiraları yan yana getirecek. Terbiyesizliğin de bu kadarı.
<laughs> Vallahi ya. Yani artık gülmekten ne?
Ya bu adam yaşını almış, başını almış bir adam.
Evet.
Bütün şeyleri zaten okuyacaksınız siz.
Evet, inceleyelim istiyorsan.
İstanbul'un da, İstanbul'un falan.
Evet, bunu bunu veriyorsun. Bunu şimdi bir ilk defa ee, bir analizini yapmakta yarar olduğunu e, mütalaa ediyorum, düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Şöyle ki ee, işte
Evet.
burada ee, burada şöyle özetlemek lazım. Bir kişi var. Ee, bir takım isimli bir kişi var. İşte profiline silah, bayrak, Kur'an koymuş.
F T diye bilinen, e, mahkemelerde F T diye bilinen işte e, resim, hatta resminin şu resmi paylaşmakta, halka göstermekte fayda var.
F T diye kendini ta öyle.
E, kimden bahsettiğimiz şahsın ismi geçiyor. Bu şahsı güya biz yönlendiriyoruz. Güya biz diyoruz. Şunu yap, bunu yap. Bunu diyor. Suç duyurusunda bulunan kişi bunu bizim yönettiğimizi, bizim e, kendisine veya sağa sola insanları küfretmesini söylediğimizi söylüyor. Ağır yalanlara sarılıyor. Oysa biz bu adamı tanıma, tanımıyoruz. Ve hiçbir şekilde hiçbir iletişim, gerekse fiziki gerekse teknik iletişimimiz olmamış bu şahısla. Bu şahsı tanımıyoruz.
Ben bu kişi ben bu kişiyi tanımıyorum. Sen de tanımıyorsun.
Abi ben, ben de tanımıyorum. Kesinlikle ben de tanımıyorum. Şu an resmini bulamadım. Yani şurada bir yerde resimleri var. Çünkü dosya, malum dosya Basri Doğan'ın çıkıp yok ama o da o, o resim kendisi de bu böyle Facebook'ta paylaştığı o resmi göstermek istiyorum.
Şu mu?
Çünkü o resimden daha daha iyi tanınır. Çünkü o resimle tanınıyor piyasada.
Hı.
Toplumda tabii toplumda o resimle tanınıyor. Dolayısıyla o resmi göstermekte fayda var. Ya şu diyelim mesela. Şu şahıs. Ama şöyle resimleri de var. O resmi bulalım. O meşhur olan bir tane resmini bulmak lazım. Onu bulamadım şimdi. Yani şuralarda bir yerde olması lazım. Şey yapan hatırlıyorsunuz. Onu gösterme, onu gösterilir aslında, o gösterilir de.
Darbeden e, yani on beş Temmuz iki bin on altıdaki on beş Temmuz darbesinden hemen dört gün sonra.
Tabii yirmi dördünde.
Yalnız bu dört gün sonra ama anladığım kadarıyla on altı Temmuz hemen bir gün sonra olan bir tane daha var.
Yani bir tane daha var. Onu buradan onu bilmiyorum.
Ee, o şimdi e, burada e, bir, bir genç bir kişi bir genç bir kişi biraz heyecanlı herhalde, biraz heyecanlı.
Tabii. F T. F T olarak bilinen, hatta bir çok ilginç bir bilgi daha vermem lazım.
Buyurun.
F T, Fethullahçı terör örgütünde yetişmiş, büyümüş, Amsterdam'daki Fethullahçı yapılanmanın tamamı şahs, o şahs tanıyor. Çünkü yurtta büyüdü. Yani eşek evleri dedikleri o saçma delisi yerde büyüdü.
Evet, anladığımız kadarıyla.
O, orada büyüdü. Dolayısıyla yani Fethullahçı yapılanma F T'yi çoğundan daha iyi tanıyor.
Bu Oktay Usta değil mi?
Evet.
Bir zamanlar Samanyolu'nda
Ha bak şu. Teoman, Abdülkadir Teoman Gaylani ismiyle bilinen şahıs güya biz yönetiyoruz. Burada yaptığı açıklamalarda biz yönetiyoruz, biz diyoruz sağa sola şunu yap şunu de.
tabii. Diyoruz ki ona Oktay Usta'ya küfür et diyoruz ona.
Evet.
Ya biz diyoruz değil mi?
Oktay, Oktay'a küfür etmiş, Oktay Usta'ya. E, o da Fethullahçı bildiğim kadarıyla, bilmiyorum tam olarak.
Değil mi? Tabii. Tabii Samanyolu'nun meşhur e, programcılarından biri.
İşte bu, bu, bu şahıs biliyorsunuz, bu davayı biliyorsunuz. Güya biz bu adamı yönetiyoruz. Oysa bu adamı tanımıyoruz. Bu adamla hiçbir dönem ilişkimiz olmamıştır.
Tabii. Ya bir defa Geylani ne demek?
Hiç.
Yani ne, na, nasıl oluyor?
Ya hani ya takma bir isim yani, bu bir tarikatın kurucu şahsın ismi.
Evet. Onun adını kullanıyor yani.
Da onun adı ve işte o tarikattan etkilenmiş, o tarikatın şahsın ismini kullanıyor.
Yani Fethullahçılardan sonra Geylani, e, Abdülkadir Geylani şeyine.
Bu bu arka, bu, bu, bu kişi bu kişi Amsterdam'daki Fethullahçı yapılanmanın içinde büyüdü.
Öyle anladık, öyle öğrendik.
Evet, büyüdü ee, ve abileri de biliyor.
Araştırdık.
Abiler de bunu biliyor. Yani çoğu bunu, bu adamı tanıyor. Bu adamı biz bu davadan sonra tanıdık. Şu davadan, Basri Doğan'ın davasından sonra tanıdık. Ama bu adam Basri Doğan'la veya Basri Doğan gibileriyle işte bu yapılanmanın içinde olan şahısların hepsini bir bir tanıyor. Onlar da bu adamı tanıyor. Yani bu adama Aktrol deniliyor veya işte AK Parti'nin militanı deniliyor veya vesaire vesaire vesaire. Aslında külliyen yalan, külliyen gerçek dışı. Gerçek olan Fethullahçı yapılanmanın içinden çıkan birisi. Ve Fethullahçı yapılanmanın bütün olumsuz eylemlerini iliklerine kadar yaşayan kişi. Görüyor musun adamın şeyi de?
Evet. Evet, bu kişi bu kişi e, aktif olarak e, işte vatansever duygular beslemiş belli ki.
Ya Fethullah Gülen'in, Fethullah Gülen denen aranan terörist başının yapısını tabi tabi iptidainin e, şeyin e, bu adamın e, Yurtsever olduğunu, işte dindar bir Müslüman olduğunu düşüncesiyle bunlara katılmış.
O çerçevede evet. Evet, iblisin, iblisin. Evet.
Bunların içinde büyümüş. E, F T, Fethullahçı yapılanmanın içinde büyüdü. E, Fethullahçı yapılanmanın dinle hiçbir alakasının olmadığını, hatta bazı bir şeyler de e, söylüyor. Dinle kesinlikle alakalarının olmadığını, e, tamamen para toplama e, girişimi oldu. Para ve bilgi toplama.
Şimdi önüme ilginç bir belge düştü.
Evet.
Burada e, Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün buradaki e, muhabir kisveli e, görevlisi olarak bildiğimiz e, özel yetiştirmiş alan çalışmasında e, meşhur, hani gazetecilik adı altında alan çalıştırma, çalışması, insan fişlemesi faaliyeti yapan bu Basri Doğan adındaki kişinin bir değil iki suç duyurusu var anladığım kadarıyla.
Özel yetiştirilmiş görevli. Evet.
Arkasından bu genç çocuğa yapılan bir iPad e, tablet araştırması yapmışlar. Buurtonderzoek, yani mahallesine girip araştırmışlar e, polis. E, transportverklaring diyor. Transport yani e, artık seyahatle ilgili veyahut da e, malzeme transportu ile ilgili bilmiyoruz. İnternet araştırması yapılmış. Polis üzerine düşmüş gerçekten. Çalış, şey yapmış, araştırmış.
Hangi tarihte bu? Tarih yazmıyor.
Bu, bu endeks, bu bütün e, evrakların dökümünün olduğu bir endeks. Yani birden seksen dörde kadar ifade ettiğiniz gibi seksen dört sayfalık bir çalışma söz konusu. E, Basri Doğan ve bilmem Kaya. Ne bu Kaya? E, Kaya adında bir kişi yine suç duyurusunda bulunmuş ve F T burada didik didik edilmiş polis tarafından. Ya bizim ise yine e, Basri Doğan'ın şikayetiyle e, bu saçmalığa, bu, e, bu şeye bir bulaştırılmışız. Bizim adımızı bulaştırmış buraya.
Tabii dosyada var.
Şimdi dosyayı ben devam ediyorum. Ee,
Polis de hepsini araştırmış. Bizim hiçbir şekilde ilişkimizin çıkmadığı anlaşıyor.
evet. Evet. Yok. Yani bunu bunu polis tespit etmiş.
Evet.
Ee, öyle ki polis bizi ifadeye bile çağırmadı.
Çağırma. Hayır, o günden bugüne hiç çağrılmadık.
Çağırmadı.
Sadece iki bin on sekizde Ocak ayında bir mahkeme vardı. O da bambaşka, bu dosyanın dışında yine bir Fethullah Gülen'in elemanlarından birisi. O da davayı kaybetti.
Şimdi ben burada ee, şeye doğru geldik. Olayın e, düğümlendiği yere. Yani Basri Doğan adlı Fethullahçının e, bu e, özellikle iftira atan, lağım gazeteciliğiyle meşhur olan,
Çok çok seviyor. Yani bu bir şey yapmış. Artık bir alışkanlık yapmış.
evet, evet.
İftira haberi, yalan haberi.
Hani lağım gazeteciliğinin tanımı haline gelmiş olan bu isim, tabii.
Bu, bu, bu da bir belge. Bu adamın ne denli çukur olduğunun belgesi.
Evet, evet gerçekten e, çukur boyutunu aşmış. Bu kişi burada elimizdeki belgeye göre yapmış olduğu suç duyurusu işte bu belge. Bu belge bu birinci suç duyurusunun, yani birinci suç duyuru Doğan bir diyor. Birinci suç duyurusunun üçüncü sayfasında falan Ee, sizin adınızı benim adımı burada geçiriyor.
Tabii.
Diyor ki bak.
Bakın evet. Girmeyelim fazla. Neler dediğine girmeyelim.
Evet. Yok yok tamam.
O denli bir çukur yani.
Özet, özet olarak bu çocuğun bizim tarafımızdan kışkırtıldığını isim vererek ifade ediyor.
Evet, biz yönetiyoruz.
Bir de fotoğraf sunuyor.
Evet. F T'yi biz yönetiyoruz.
Evet. Yani gazetecilik yapıyoruz. Bu arkadaş da bu kişi, karakteri tartışma konusu olan kişi ise gazetecilik yaptığını iddia ederek gazetecilik yapan, gerçekte gazetecilik yapan kişileri bu şekilde hedef alıyor. Niye? Çünkü bu gazeteciler Fethullahçı terör örgütünün e, bütün boyutlarını araştırıyor.
Aynen.
Bütün boyutları araştırıyor.
Tabii.
Kelle koltukta araştırıyor.
Aynen.
Bütün tehditlere, baskılara, şantaja, efendim, özel hayatın ihlalle, özel hayatın gizliliğini, mahremiyetini ihlalle rağmen, Fethullahçı kompaslara rağmen araştırıyor. Araştırıyoruz. Ama bu kişi ne yapıyor? Böyle bir böyle bir kumpasa bizi de karıştırıyor.
İftiralara sarılıyor. Aynen.
Yani Ergenekon'dan, Balyoz'dan, Oda T V davasından, e, Poyrazköy'den, Hadımköy'den, şuradan buradan bildiğimiz davalar gibi burada bir dava üretilmeye çalışıldı.
Aynen.
Yani bu çocuk ana avrat küfür ediyor bu çocuk şeye.
F T küfür ediyor Fethullahçıya.
Fethullahçılara, Fethullahçıya, Fethullahçılara. Bir şekilde Fethullahçılarla mücadele eden bizi de aynı Fethullahçı, işte bunlar, bu, bu gazeteciler e, bu kişiyi kışkırtıyor diyerek bizi adeta bir kumpasın içine sürüklüyor ve diyor ki bunlar Türkiye'den emir alıyor.
Sürüklüyor.
Biz Türkiye'den emir alıyormuşuz.
Evet.
İşte Fethullahçıların sarıldığı, en son sarıl, sarıldığı işte geldikleri nokta bu. Fakat polis bizi bir defa
Kesinlikle ben böyle bir şey yapmadım. Yani polis tarafından aranmadım.
polis bizi bir defa ifadeye çağırmadı.
Çağrılmadım. Siz de öyle.
Yani polis bile Fethullahçıların bu iftiralarını ciddiye almadı.
Bu araştırılabilirdi yani. Bu çok zor bir şey değil.
Peki polis
Polis tarafından so- sorgulanıp sorgulanmadığımız. Çok kolay bakılabilir, öğrenebilir avukatları tarafından. Ama asla bu davayla ilgili sorgulanmadık, aranmadık.
Peki peki
Telefonumuzda aynı numarayı kullanıyoruz. Gelecek yıllara da aynı numarayı ben kullanmaya niyetliyim. Şey yapabilirler.
Feride Tosun kim bu?
F T'nin avukatı.
FETÖ'nün avukatı. Ne yaptı?
Mükemmel, evet, mükemmel bir mücadele verdi.
Evet.
Fethullahçı yapılanmayı mahkemede yargıladı adeta ve sosyal medyada da hukuk dersi verdi aynı zamanda.
Ve dolayısıyla Fethullahçılar dize geldi.
Dize getirdi. Fethullahçı yapılanmayı da ma- şeyde, mahkemede dize getirdi.
Şimdi ise ee, süreç Fethullahçılar e, bu kumpasları yaptılar.
Aynen.
Ve bunların yapacağı kumpas daha var anlaşıldığı kadarıyla. Bunlar rahat durmayacak.
Tabii. Bu sadece bilinen, bilinen. Bu sadece bilinen şu an elde tutulan.
Ama şu var bakın.
Ama bilinmeyen binlerce var ve bunlar devam ediyor.
Tabii. Yalnız şu var.
Bunlar bir hastalık hale getirmiş.
Yalnız şu var. Şimdi biraz evet.
Karşı tarafı bir şekilde susturalım. Nasıl olursa olsun.
Yalnız şu var bak burada burada Basri Doğan'ın emir aldıkları var.
Tabii.
Mesela tabii bizim çok eleştirdiğimiz Necdet Sait Başaran.
Başaran tabii.
Kim bu?
Fethullah Gülen'in sağ kolu.
Sağ kolu ve
Fethullah Gülen'in göz bebeği. Fethullah Gülen'in üzerine korktu şahıs.
kasası kasası. Fethullah Gülen yanındaki en yakınındaki o yaşlı ilk Fethullahçı çevre güruhun, o güruhun içindeki para kasası. Yani Pensilvanya'daki çiftliği kara parayla satın alan kişi.
Aynen.
Tabii.
Yani evet, belgelere yansıdı ki Robert Amsterdam biliyorsunuz avukat.
Belgelere yansıdı. Evet, avukat evet.
Onun araştırmalarına matuf oldu.
Bunlar
O Hollanda'ya kadar geldi bunun için.
tabii.
Şimdi biz bunu gündeme getirdik gazeteci olarak. Necdet Sait Başaran'ın bu, bu örgütlenmenin içindeki rolünü ve ne oldu? İşte bunlar oldu.
Evet. Necdet Sait Başaran kaç yıldır Hollanda yaşıyor?
seksen yani yetmişin seksenin başında geldiğini öğrendim.
Kaçtı. O tarihte kaçtı.
Evet, kaçtı, Türkiye'den kaçtı. Yani Hizbullahçı kisvesiyle kaçtığını biliyoruz.
Evet.
Hizbullahçı kisvesiyle.
Belgelere yansımış bunlar.
Tabii belgede yansımıştır. Bu kişi örgütün ağababası. İşte Hollanda'nın nedenli önemli olduğunu, Fethullahçılar açısından nedenli önemli olduğunu ifade ediyoruz.
Tabii. Önemli oldu. Bir de yakın tarihte buraya çok müthiş bir Fethullahçı ilticası yaşandı.
Evet.
Peki bir dakika. Şimdi Avrupa yasasını aşağı yukarı biliyoruz.
Evet.
Avrupa'nın çatı, tabii çatı şeyi var bir de bunun.
Ben hemen rakamları önüme alayım mı?
Avrupa'nın çatı anlaşması var.
Evet.
Şahıs Avrupa hangi Avrupa Birliği'ne girdiği zaman orada iltica etmesi lazım.
Evet.
Çünkü kaçtığı alandan tehlikeli olduğu alanın dışına çıkmış. Yani artık oradan tutup da yani Yunanistan'a girdin sen, Fransa'ya girdin sen, senin burada ne işin var kardeşim?
Evet.
Sen zaten o tehlikeli alandan çıktın. Yani Türkiye sınırı senin için tırnak içinde tehlikeli alan.
Evet. Evet.
Sen o tehlikeli alandan çıktın. Buraya kadar seni ne getirdi? Niye illaki Hollanda?
Bakın. Telegraaf'ın Telegraaf'ın bir haberi. Diyor ki Türken mogen het vaakst blijven. Türk en fazla başvurular içerisinde, iltica başvurular içerisinde en fazla Türkler kalma hakkına sahip şeyine e, şey yapıyor. Burada bir oran veriyor. Sadece geçen sene yapılan efendime söyleyeyim başvuruların ki aşağı yukarı bir e, ciddi bir oran bu. Bunların üç yüz ellisinin vorig jaar driehonderdvijftig Turkse vluchtelingen een, uh, een verblijfsvergunning evenals evenveel als in tweeduizend zeventien. Yani bu da yüzde yetmişlik bir zeventig procent is bijzonder hoog. Is bijzonder hoog. Yani yüzde yetmişlik bir başvuru kabulü söz konusu.
Evet.
Bu da burayı, Hollanda'yı cazip bir nokta kılıyor Fethullahçılar için.
Burası evet. Yeni bir şey daha söyleyeyim ben.
Buyurun.
Burada halkımıza da bilgi olsun. Ee, News Nederland nokta N L News Nederland nokta N L diye bir site var. Fethullahçıların ilgi duyduğu bir site. Burada e, nasıl e, ifade verirsin, nasıl teslim olursun, nasıl kaçarsın.
Burada taktik veriliyor öyle mi?
Burada taktik veriliyor. Burada eğitiliyor. Ondan sonra e, gereken yerlere gönderiliyor. E, şey yapalım. E, yanlış olmaması için, yanlış bilgi vermemem için tekrar o sitenin adını vereyim. News Nederland. News Nederland nokta N L'de Nederland nokta N L'de çok yoğun iltica teslim var. Aynı zamanda biliyorsun e, Hollanda iltica, ondan sonra Fransa iltica, Danimarka iltica, İsveç iltica diye e, Twitter üzerinden de grup kurdular. Oradan da çok yoğun bilgi paylaşımı oluyor. Kim nereye teslim olsun, kim nereye teslim olmasın gibi e, şeyler de var. Yani bu örgütlenme dijital alemde de çok müthiş bir şekilde örgütleniyor. E, buraya gelmelerini de peşinden bilgi alıyorlar yani. Yani buraya özel, Hollanda'ya özel geliyorlar.
Hı hı. Özel bir ilgi var.
Tabii Hollanda'ya özel bir ilgi var. Hollanda'da özel bir gelme yöntemi var.
Hı.
Yani bu Hollanda için Hizbullah ne kadar tehditse, Hollanda için IŞİD ne kadar tehditse, Hollanda FETÖ'de o kadar tehdit görmesi lazım.
Hı hı.
Fethullahçı yapılanma, Fethullahçı doktor, Fethullahçı diş hekimi, Fethullahçı avukat, Fethullahçı general, Fethullahçı polis, Fethullahçı jandarma, Fethullahçı öğretmen, konduktör, tren şoförü kendisinden bir üst menajerini, patronunu dinlemektense Fethullah Gülen'i dinliyor.
Öğretmen.
Pensilvanya'yı dinliyor. Yani bir doktor birisinin hayatına mal şey yapacaksa, emir almışsa onun hayatına son verebiliyor. Bir pilot, tabii bir, bir pilot çok rahat kamikaze yapabiliyor.
Militanca bir zihniyetleri var değil mi?
Yeter ki Fethullah Gülen'den, yeter ki Pensilvanya'dan izin al, yeter ki bilgi gelsin.
Ya bu denli radikal bir örgütten bahsediyor değil mi?
Çok tehlikeli bir örgütten bahsediliyor. Yani sakalsızdır, e, Hollandalılarla çok iyi il-, ilişki içindeler. Hollandalılarla çok iyi anlaşıyorlar. Ama bunlar demek değil ki entegre olmuşlar. Pensilvanya'dan aldığı emri uyguluyor. Polis ise orada bir şey, olumsuz eyleme girişebiliyor. Yeter ki Pensilvanya'dan o emri alsın. Yeter ki Pensilvanya'dan alan belirlensin. O alanda yapılan eylem belirlensin. Çok sakat bir yapı. Hollanda şey görmemesi lazım. Tamam Erdoğan'a karşı, tamam Erdoğan'ın olumsuz birçok yönü var. Tartışılabilir. Erdoğan'a karşı işte e, düşmanımın düşmanı düşmanımdır düşüncesi, düşmanımın düşmanı dostumdur e, saçma delisi düşünceyle bunlara fazla sarılmamak lazım. Bunlara fazla sahip çıkmamak lazım. İslam adı altında terör örgütlerine nasıl Hollanda olumsuz bakıyorsa FETÖ'de öyle olumsuz bakması lazım. FETÖ çok sakat bir yapıdır. Çok yakından takip edilmeleri lazım. Ee, özellikle teknik takip, fiziki takip edilmeleri lazım.
Tabii.
Ee, bu yapı e, Hollanda için sakat. Yani kendi büyüdükleri devlete bunu yapabiliyorsalar başka ülkelere çok rahat diledikleri şeyleri yapabiliyorlar. Bunu çok iyi altını çizmek lazım. Bu bağlamda sizlerin söyleyecekleri de çok önemli.
Şimdi ben şöyle de tabii.
Hollanda'yı uyarılarda bulunmak lazım. Hollanda sistemine uyarılarda bulunmak lazım.
Tabii bu konuyla ilgili çalışmamız var. Ee, Hollandaca olarak Hollanda'da e, bestuurders en besluitnemers, beleidsmakers yani yöneticiler, karar vericiler, politika uygulayıcılarına yönelik olarak e, Önemli çalışmalarımız var.
Evet. Evet.
E, aydınlatıcı e, yönde onları da aydınlatıyoruz. Şimdi e, şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle aktivite açısından, yani e, militarist bir aktivite içerisine giriyorlar. İnsanları fişliyorlar. Özel hayata yönelik bilgiler topluyorlar. Efendim bunları Ergenekon, Balyoz ve benzeri davalarda yaptıkları gibi, on yedi yirmi beş kumpasında yaptıkları gibi yalanı gerçeği birbirine katarak bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Bunu da hiçbir ahlak ölçüsü tanımadan yapıyorlar.
Yok ya, zaten bu belge değil mi?
Evet.
Adam hiç şey yapmadan birisi saldırmış, küfretmiş, tehdit etmiş, ne yapmışsa bizi de işin içine katıyor.
Kat tabii. Öyle kat.
Yalanla gerçeği karıştır, at ortaya, bir şey çıksın araya.
Tabii belki belki tutar gibi, tabii tutarsa ne güzel gibi bir mantalite içerisinde.
Belki tutarsa. Tabii.
Ha, çok şükür Hollanda bir hukuk devleti, böyle saçma sapan şeylere gelmez. Ama e, ne mal olduğunu bu lağım anlayışlı kişi, müptezelin, bu müptezelin nasıl bir e, lağım anlayış içinde olduğunu ortaya koydu. Necdet Sait Başaran'a e, ve şerefsiz Fethullah Gülen'e, iblis, namus ve ar e, yoksunu Fethullah Gülen'e bağlılığını gösterdi.
Arkadaşlar az önce ee, Newsnederland nokta N L demiştim. O yanlış. E, New Nederlanders nokta com yani yeni Hollandalılar nokta com. Hollandacası New Nederlanders nokta com diye bir site ya Fethullah Gülen yapılanması çok yoğun ilgi gösteriyor. Takip ettiniz mi siteyi? Ben takip ediyorum.
Ben bunu duydum. Duydum ama bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Tabii tabii. Özellikle iltica edenler.
Ama Fethullahçıların bunu paylaştığını anlamıştım.
Fethullahçılar çok yoğun paylaşıyor. Fethullahçılar çok yoğun ilgi gösteriyor. Ee, Twitter
Ben Twitter'da ne diyor? Hollanda iltica mı diyor?
Hollanda iltica diyor. Sitesi de New Nederlanders nokta com yani yeni Hollandalılar.
Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Bunlar bir grup olarak buraya geliyorlar. Dola, yani burada bir gruplaşıyorlar yine. Dolayısıyla bu entegrasyon değil. Sadece bir grubun Türkiye'den buraya grup olarak gelmesi.
Entegrasyon. Aynen. Aynen.
Entegrasyon değil bu.
Tabii o da güzel bir şey. E, pencereden bakış. Yani tabii.
Yani mücadele buradan devam edecek o zaman, öyle mi?
Tabii. Yani ülkeye entek hiçbir faydası yok.
Bunun entegrasyona faydası ne?
Zararı var aksine. Çünkü yetişen, yetişen tabii yetişen nesle de
Aksine zararı var. E çünkü problemi oradan buraya taşımış oluyoruz. Ne oluyor?
aynen
Buradaki Türkler ve buradaki toplum tehdit oluşuyor. Onlara yani onlar da buraya buradaki toplumu e, tehdit ediyor.
tehdit ediyor. Tabii bunlar için.